Merhaba arkadaşlar. Genel Kimya bir dersi bölüm üç kimyasal bileşiklerle devam ediyoruz. Kimyasal formülden yüzde bileşim hesaplanması ile ilgili bir tane örnek yapacağız bu videomuzda. Örneğimizde diyor ki adenozin trifosfat yani A T P hücrelerdeki ana enerji depolama molekülüdür. Biliyoruz zaten bunu. Kimyasal formülü C on H on altı N beş P üç O on üç şeklindedir ve bunun kütle yüzde bileşimi nedir diye sormuş. Elementlerin mol kütlelerini de vermiş. Evet, formülümüzü bir kere hatırlamak için yazdık. Nasıl buluyorduk Yüz, kütle yüzde bileşimlerini? Her element için tek tek hesap yapıyorduk. Elementin formül içerisindeki mol sayısıyla elementin mol kütlesini çarpıyorduk. Onu bileşiğin mol kütlesine bölüp en son oranda yüzde çarpıp yüzde hesabımızı yapmış oluyorduk. Bunun için bileşiğin mol kütlesi lazım bize. Önce onun hesabını yapalım. Şöyle formülümüzü alalım. Mol kütlesi. Evet. Karbondan on tane var. on çarpı on iki nokta sıfır bir artı hidrojenden on altı tane artı azottan beş tane, fosfordan üç tane ve oksijenden de on üç tane var. Evet. Mol kütlemizi bu şekilde yazdık. Hesaplıyoruz. Sonucumuz beş yüz yedi nokta seksen bir gram bölü mol şeklinde çıkıyor. Evet, bu bizim bileşiğimizin mol kütlesi. Şimdi tek tek oranımıza geçelim. Şöyle de yine bileşiğimizi kenara yazalım. C on H on altı N beş P üç O on üç. Evet. Başlayalım şimdi. Önce yüzde karbon hesabı yapalım. Nasıl yapıyorduk? Bileşiğin içindeki mol sayısını alıyorduk. Karbon için on, on mol var. Çarpı mol kütlesi on iki nokta sıfır bir bölü bileşiğin toplam kütlesi beş yüz yedi nokta seksen bir çarpı yüz. Evet, buradan karbonun yüzdesini yüzde yirmi üç nokta altı şeklinde buluyoruz. İkinci olarak hidrojeni hesaplayalım. Şöyle hidrojen eşittir. Hidrojenin bileşikteki mol sayısı on altı çarpı bir nokta sıfır bir mol kütlesi bölü bileşiğin kütlesi de beş yüz yedi nokta seksen bir çarpı yüz diyoruz. Hidrojenin yüzdesini de yüzde üç nokta iki şeklinde bulmuş oluyoruz.
Evet. Devam edelim. Sırada kim var? Azot olsun. Azotun yüzde hesabı nedir? Azotun bileşikteki mol sayısı beş çarpı mol kütlesi on dört bölü bileşiğin kütlesi beş yüz yedi nokta seksen bir çarpı yüz diyoruz. Buradan da yüzde on üç nokta yetmiş sekiz şeklinde azotu buluyoruz. Evet. Diğeri fosfor. Yüzde fosfor hesabı eşittir. Fosforun bileşikteki molü üç. üç mol çarpı kütlesi otuz nokta dokuz bölü bileşiğin kütlesi beş yüz yedi nokta seksen bir çarpı yüz diyoruz. Buradan da fosforun kütlesini yüzde on sekiz nokta iki şeklinde hesaplıyoruz. Evet. Ve son olarak da oksijen, yüzde oksijen eşittir. on üç mol var bileşiğin içerisinde, mol kütlesi on altı, bileşiğin kütlesi beş yüz yedi nokta seksen bir çarpı yüz diyoruz ve onu da yüzde kırk nokta dokuz oksijen şeklinde buluyoruz. Evet, bileşiğimizin formülü C altı, C on H on altı N beş P üç O on üç adenozin trifosfat A T P ile bildiğimiz yapı. Yüzde kütlece yüzde yirmi üç nokta altı karbon, yüzde üç nokta iki hidrojen, yüzde on üç nokta yetmiş sekiz azot, yüzde on sekiz nokta iki fosfor ve yüzde kırk nokta dokuz da oksijenden oluşan bir yapı. Yine bir kere daha hatırlatalım. Bileşikteki elementlerin yüzdeleri toplamı da mutlaka neyi vermeliydi bize? Yüzde yüzü vermeliydi. Bunu da en son işleminiz bittikten sonra kontrol etmek için yapabilirsiniz. Evet, kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın.